Kendi çıkarlarını düşünmeyen insan sayısı ne kadar sence? Kendi çıkarlarını düşünmeyen insan bir toplumda, düzgün iyi bir toplumda oran nedir sence yani? Bu toplumdan bahsetmiyorum genel olarak. İleri bir toplumda ne durumda yani? Toplum ileri de olsa insanlar kendi çıkarlarını mı düşünürler diyorsun? Yok, toplumun çıkarlarını gözeten toplumlar çok ileri toplumlar biliyorum. Şimdi ben sana bir anımı anlatayım. Online görüşme yapıyoruz. Yurt dışında bir danışanımla. Almanya'da kaldıkları ev küçük bir ev olduğu için o da kendine dair özel konuları konuşmak için pek çok benim online danışanım gibi arabadan görüşüyor. <laughs> 2 saat zaman farkı var değil mi? Türkiye ile Almanya arasında. Ben burada 10'da görüşürken orada saat 8 ya da 7, işte 9'da görüşürüz. Haliyle hava da soğuk, montunu da giymiş, arabayı arada bir çalıştırıp kaloriferle arabayı ısıtıyor. Her şey çok doğal ve normal değil mi? Hı? Gözümün önünde biri geldi sabahın köründe. Camı tıklattı. Açtı, buyurun dedi. Siz burada ne yapıyorsunuz? Bu araba neden boşa çalışıyor? Neden arabanın içinde oturup oturacaksanız da lütfen motoru kapatın dedi adam. Polis ya da bekçi ya da herhangi bir şey değil bunu yapan. Türkiye'de yapsana bunu. Hı. Şimdi soru şu. Türkiye'de bunu sana yapsalar tepkin ne olurdu? Neden rahatsız olduğu belli değil mi? Anlamadım. Çevreyi kirletiyorsun. Nesini anlamadım. Yok. İşte toplum düzenini koruyan, çevreyi koruyan, çevre bilinci olan bir toplum. İşte Alman örneği yani. Gereksiz enerji sarfiyatı. Bana ne? Kendi benzinini yakıyor yok. Atmosferi kirletiyor var.
Avrupa'nın pek çok ülkesinde green zone'lar, otobanlar var. Oraya dizel arabalarla giremiyorsun. Ya da belli emisyon değerinin üstünde yüksek arabalarla girersen vergi ödüyorsun. Al toplumun çıkarlarını düşünen bir ülke işte, insanlardan oluşan. Amerika'da bir tane kadın danışanım alt komşusunun polisi zamanında çağırması nedeniyle sevgilisinin elinden kurtuldu. Aynen filmlerdeki gibi kapıyı kırıp içeri girmişler, kızı kurtarmışlar. Ekiple birlikte bir psikolog, iki tane de doktor gelmiş. Ne? Bizim sorunumuz bu. Biz bunları hak ettiğimizi düşünmüyoruz. Ben arabada benzin alıp benzinlikte gidip daha gelmişken arabaya su tutayım, şunu da bir kurulayım daha güzel görünsün diye yanaştığımda yan taraftakinin arabasının egzozu açık. Ondan sonra yanına gittim, dedim aküde sorun mu var? Ne oldu abi dedi. Niye sordun ki dedi. Dedim araba çalışıyor. Aküyü mü şarj ediyorsun? Ya dedi. Kapatsana egzozunu biz çekiyoruz dedi. Git başka yerde kurulu o zaman arabanın dedi. Şimdi evrimin ilk halkalarında bir vatandaşla sabah sabah zaten girmiş olduğum polemik bana yetti yani. Şimdi ne demek istiyorum? İlk örnekteki profile daha yakın, bu örnekteki profilden ne kadar uzak olursan o kadar sonuçta başarılı olursun. Diğerlerini düşüneceksin. Diğerlerini düşünmeyen, toplumu düşünmeyen, insanları düşünmeyen vatandaşa zaten düşündüğünde, yeri geldiğinde 400 kişiye kadar adam veriyoruz yani. Taşısın diye. 400 küsür artık. A380'ler kaç kişi taşıyor şu an bilemeyeceğim, hesaplayamayacağım. Koltuk genişliğine, aralığına göre artıp azalabiliyor yani. 550. Hı, tamam bak doğrusunu sen biliyormuşsun. Full silme doldurduğumuzda 550 kişiyi sana veriyoruz. Bir de değerli kargolar veriyoruz beraberinde. Bir de koskocaman değerli bir uçak veriyoruz.
Bir de 10-12 kişilik de ekip veriyoruz değil mi? Hı. Bir de düşündüğünde yukarıdaki trafikte önemli bir şey veriyoruz altına. Diğer tüm trafiğin canını okuyabilecek büyüklükte bir uçak veriyoruz. Aşağıda havalimanında, havaalanında felaketlere yol açabilecek bir uçak veriyoruz. Ya da şehrin üstüne herhangi bir şekilde Allah korusun. Hı? Napalm bombası dolu olduğunda ağzına kadar yakıtla. Sorumluluk deyip kestirip atamazsın bunu. Bunu mülakatta da sana biri de anlatırsa böyle böyle bir şey var ne dersin değil de böyle soğuk bir şekilde sorumluluk dersen, ulan ben durumun ciddiyetini anlatmak için 5 dakika harcadım. Adam gayet umursamaz bir şekilde sorumluluk dediler. Seni eler. Anladığına dair bir belirti bile göstermedin. Ama onları ben bunu bu şekilde söylemeden önce yapacaktım. Şimdi ben uyarınca ne yaptığınızı farkına varıyorsunuz. Ondan önce gündelik hayattaki gibi davranıyorsunuz. Arkadaşın sana bunu böyle anlatmış. Sanki oturmuşsun Starbucks'ta kahve içiyorsun. Bir elinde de telefon böyle. Abi sorumluluk be. Ne yapacaksın yani tabii. Ben bu arada kahve bardağını böyle böyle salladım. Her tarafı kahve yaptım. Fark ettin mi? Hı? Önemsemiyormuş gibi mi gözüktüm? O zaman bana sormayacaksınız yani işte niye elendim ben ya diye. Bazıları da aşırı rahat formata geçiyor. Yani sanki sabah Starbucks'ta oturmuşlar. Sabah da değil, sabah kimse olmuyor genelde arkadaşlar orada. Bir elde telefon, bir elde bardak. Kahve de bugün pek iyi değil galiba ya falan. Diyorsun ki bir tane aday vardı. Daha baskındı. Olan biteni daha önceden biliyordu, hazırdı bence. O yüzden. Sen buna benzer tavırlardan 3-5 tane sergilediysen zaten diğer geçen adayın kim olduğu önemli değil ki. Bir de yaptığınız hata şu. Başaran, bitiren, kazanan kişilere bakıyorsunuz.
Hepsine bakmak gerekiyorsa o zaman hepsine bak. Diğer elenen 5 kişi halleri niceydi? <laughs> Nereden gelip nereye gidiyorlardı? Değerlendirdiysen sordun mu onlara? Yolculuk nere usta? Nereye gidiyoruz biz böyle? Hı? Biz pek iyi bir yere gitmiyoruz galiba. Biz mülakatta ters bir yere doğru gidiyoruz. Bu abi iyi bir yere doğru gidiyor ama. İşte farklı yorumlamanın sebebi düşündüğünde ortada bir kere zaten bir yandan da rekabetin olduğunu düşünmeniz. Rekabet var sanıyorsunuz. Rakip olmanız gerektiğini düşünenler var o şekilde. Ben diğerlerinin önüne geçerek geçeceğim diyenler var. Ya abi düşünsene, herhangi bir firma. Herhangi bir firma. Tamam mı? Grup mülakatını niye yapar? Ekip çalışmasını görebilmek için. Eğer bu firma satış firması değilse, pazarlama firması değilse diğerlerinin canını okumana gerek yok, değil mi? Orada bile diğerlerinin canını okuman gereken bir senaryo var. Bir de ekip şeklinde çalışman gereken birkaç senaryo var. Hepsine bakıyor. Tamam, diğerlerinin canını okudum bu senaryoda ama ekip çalışmasında zayıf kaldın diyor. Kaldın diyor. Satışçı olmaz senden diyor. Sen diyor ekibin çok önüne geçersin diyor. Bu sefer diyor kendi hırsların nedeniyle diyor total kardan diyor kaybederiz diyor. Satışta bile bu yok. Ama bir grup insan satışçı firmalara eğitim veren bir takım insan kaynakları uzmanlarının ya da bunun için çekilmiş videoların, anlatabiliyor muyum, etkisi altında kalıp sanki pazarlamaya gidiyormuş gibi hava yollarına mülakatlarına gidiyorlar. <laughs> Tabii uçakta verecekler size çakı çakmak kalem elinize. Şu elimle görmüş olduğunuz kalem şeklinde koltuklar arasında dolaşıp satış yapacaksınız, değil mi? Ha? Abilerim, ablalarım. Bu kalemden 3 tane alana bir tane çakmak veriyoruz. Hı? Kabinde tamam. Bazı firmalar yiyecek, içecek, onçik ponçik satmaya çalışıyorlar. Ve aslında çok da kötü değil bir yandan da. Yiyecekleri, içecekleri de kötü değil. Havaalanı fiyatlarından da daha makul aslında yani.
Hı. Bir şey yapmalarına da gerek yok. Bu gerçeğin farkına varmış insanlar <laughs> zaten artık uçaktan alışveriş ediyorlar. Fiyatlarımız makuldür efendim. <laughs> Yani uçağın kıymetini biliyorsun böylelikle. Hava yolunun kıymetini biliyorsun. Hava yolunu sevmeye başlıyorsun yani. Bakıyorsun ki kahve yarı fiyatında, su yarı fiyatında, yani rozetini takasın geliyor. Uçağın, şeyin, hava yolunun.